Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yeni tasarımla devam ediyoruz. Bu kez de bu örgüden yapacağımız dekoratif ürünleri tasarlayacağız. Ben bunlar için daha önce şunları ördüm. Nasıl örüleceği ile ilgili de böyle kısa kısa videolar da koydum. Onlara da bakabilirsiniz. Üst tarafa bırakırım. Böyle çeşitli modellerde küçük parçalar ördüm. Malzemelerimi de yanıma aldım. Şimdi bunları böyle dekoratif, güzel, sevimli birer objeye dönüştüreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle yastık kısımlarını halledelim. Yastık kısımlarından sonra küçük saplar ve yapraklar yapmayı düşünüyorum. Yaprak yapar mıyım bilmiyorum ama küçük saplar yapacağım. Şimdi şu turuncuyla başlayalım. Zaten diğerleri de aynıdır. Video çok uzamasın diye ben sadece turuncuyu yapacağım. Bunları bitirdiğimde de videonun devamında hepsini gösteriyor olacağım. İlk olarak şu kenarlarını dikelim. Ben genel olarak şöyle yaptım. Ördüğüm parçalar 1'e 3 oranında. Yani herhalde yeterli olur diye düşünüyorum. Yapacağız ve göreceğiz. Yani şurası bir ölçekse burası 3 ölçek gibi. Şimdi burada lastik kullandım. Lastik örgü. Ay, özür diliyorum. Burada saç örgüsü, burgu dedikleri örgüyü kullandım. Bunda lastik örgüyü kullandım. Bir saniye açayım. Şöyle lastik örgüyü kullandım. Bunda şöyle ördüm. Haroşayı kullandım. Yine bu da böyle esneyebiliyor. Bunda da pirinci kullandım. Ben 8 parçalı genelde ördüm. Şu kenarlarından şimdi büzme yapacağım. O sırada yani o büzmeyi yaparken kolaylık olsun diye böyle yaptım. Yapmanız şart değil. Şimdi şununla başlayalım. Öncelikle şu iki kenarı dikiyor olacağım. Aslında önce burayı dikeceğiz tabii. Şöyle birleştireceğim. Sonra bunları buradan büzeceğim. İki taraflı. Tabii bir tarafını büzmeden önce içini elyafla dolduracağım. Böyle boncuk elyafım var. Onunla dolduracağım. Başlıyorum. Şimdi burayı kapattım. Çok önemsemiyorum çünkü buralar biraz içeride kalacak. Şimdi de burayı büzelim.
Evet, bizim bal kabağımızın düz tarafı bu. Biraz daha uzun örsek bere bile olurmuş. <laughs> Şimdi bunun içine elyafla dolduruyorum. Aslında biraz ağzını da üst tarafta tekrar büzeceğim için birazcık büzüp öyle doldursam daha iyi olacak. Şimdi onu da yapayım. Evet, bal kabağımızı böyle doldurduk. Şimdi şuradaki gibi böyle çizgilerden ben şuralara böyle çizgiler atmıştım. 8 parçaya ayırmıştım yaptığım örgüyü. Böyle büzeceğiz. Böylece buraları bombeli olacak. Bakalım nasıl gözükecek. Elimde bir kere daha uzunca bir ip taktım. Şimdi başlayalım. Önce şuradan başlayalım. Kolay olan o sanki. Sonra tam zıttı tarafını yapacağım. Ben böyle bir iğne kullanıyorum ama daha uzun bir iğne işinizi görebilir. Sanırım böyle bir yorgan iğnesi daha iyi olacak gibi. Ben şu anda bu var elimde diye bununla yapıyorum. Bu da oldu. Evet. Şimdi tam ters tarafını yapalım. Dediğim gibi ben burada şu çizgilerden alacağım referans. İpliğimi tam onların olduğu yere getirmeye çalışacağım.
Sağlamlaştırmak için birkaç kere daha arkalı önlü ipi geçireceğim. Balkabağımız hazır. Bence çok tatlı oldu. Şimdi sapını yapacağız ama ondan önce ben çok fazla video uzamasın diye bu diğer renkleri de aynı bu şekilde hazırlayacağım. Sonra da saplarını yapacağız. Şimdi bunları böyle bükeceğim ve bunların arasına sapları kıvırmayı düşünüyorum. O yüzden de böyle teller koyacağım. Bir de böyle bal kabağı gördünüz mü doğada, yani gerçek halini bilmiyorum ama mutlaka görürsünüz. Google'dan da bakabilirsiniz. Böyle asma yapraklarındaki gibi böyle filizleri vardır. Böyle demirlere dolanır, kendilerine dolanır. Onları yapmak için de bir ipim var. O ipimi kullanacağım. İpimi bulabilirsem. Evet, bu o filizleri yapacağım ipim olacak. Bu da bildiğiniz böyle tel, ince bir tel. Bunun adını bilmiyorum. Tel, bakır tel. İnce bu birazcık. Bunda 2-3 kat kullanacağım için problem etmiyorum ince olmasını. Şimdi bundan 3 parça keseyim. Evet, 3 parça bundan kestim. Şöyle uzunca bir bu simli bakır rengine benzeyen bir ipim var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Hoşuma gidiyor bu. Bunu görsel olarak hoş duracağını düşünüyorum. Bundan da şöyle uzunca bir parça kestim. Yaklaşık 30-30-60 santim gibi kesiyorum. 2 kat kullanacağım. Onları bu kağıdın içinde birlikte dolayacağım. Kağıtla beraber teli de, bu ipi de. Şimdi kağıdı yelpaze yapardık ya küçükken. Onun gibi şöyle kıvırıyorum. Hatta böyle olabildiğince kırışık kıvırıyorum ki daha doğal gözüksün. Şimdi burası alt kısmı olsun istiyorum. Burası da üst kısmı olsun istiyorum. Şu kısımda şöyle birazcık daha yırtabilirim şuraları. Şöyle incelerek gitsin. Şurayı da şöyle bittikten sonra yuvarlak bir taban keseceğim altına. Ama ondan önce şöyle birazcık elimle düzelterek şekil veriyorum. Olmadı. Bundan sonrasını çok hışırtı olduğu için konuşmadan yapayım. Bu teli arasına koyacağım, ipi de arasına koyacağım ve bükeceğim. Çok hışırtı olduğu için hışırtıyı kesmek için müziği koyacağım arkaya.
Evet, bu telleri ve ipi de kağıdın arasına alarak kağıdı büküyorum. Düzgün olmasına gerek yok. Hatta düzgün olmaması daha çok istediğim bir şey. Daha doğal bir görüntü olacağını düşünüyorum çünkü. Şimdi bu aşamada bu asma yaprağında, asma dallarında gördüğümüz filizler gibi kullanacağımız bu iplerden bir tanesini dışarıya çıkarıyorum. Birazcık daha bükeyim, diğerini de dışarıya çıkaracağım. Bunu da dışarıya çıkardım. Tel neden kullanıyorum? Tel de şekil vermemde bana yardımcı olacak diye düşünüyorum. O yüzden birazcık tel koydum. Ama siz kağıdı bükerek de şekil verebilirsiniz. Ben kolaylık olsun diye yaptım. Zaten elimde vardı telim. Evet, şuradan birazcık tel çıktı. Bunu da böyle doladım. Şimdi bu kabak sapları genelde böyle birazcık kıvrık olurlar. O yüzden ben de onları kıvıra kıvıra iyice bir kabak sapına benzetmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Şu alt kısmına da şöyle yuvarlak bir kağıt keseyim. Şöyle yapıştırmak için buraya hazırlamıştım. Bunu silikonla yapıştıracağım için hiç sevmiyorum aslında silikon kullanarak bir şeyleri yapıştırmayı böyle şeylerde. Ama dikebilir miyim bilmiyorum. Belki sonradan dikebilirim. Ama şimdilik planım silikonla yapıştırmak. Bunu buraya tutturacağım. Bunu da bu şekilde bükeceğim. Şimdi yanıma su bazlı bir tutkal aldım. Bu tutkalla elimle yapacağım bunu. Bu kağıdın hem sertleşmesi için hem de kağıtta böyle yapışmasını gereken yerlerin yapışması için birazcık daha şekil verebilmek için böyle tutkalla kağıdı öncelikle şunu yapıştırayım. Su bazlı bir tutkal kullanırsanız daha sonra elinizi temizlemek de çok kolay oluyor.
Hazır elim tutkallıyken şu filizleri de tutkallayayım ve onları böyle bir pipet, bir kalem, bunun gibi bir şeyin üzerine saracağım. Böylece bükülmüş gibi gözükecekler. Bunu da yapalım. Sonra bunu kurumaya bırakacağız. Sonra da boyayacağız. Bir tanesini şöyle bir pipete dolayayım. Hatta diğerini de aynı pipete dolayabilirim sanki. Şöyle kabaca yaptım. Bunu bu şekilde kurumaya bırakıyorum. Diğerlerini yapmaya geçeceğim. Belki yaprağı yapmaya geçerim, bilmiyorum. Şimdi bu kuruyana kadar evet yaprağı tasarlayalım. Yapraklar için yıllardır kurdela kutumda duran bir ürün var. Bu ürünün ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle yakından göstereyim size. Biraz böyle metale benziyor ama değil. Dokusu daha çok plastik bir şey. İnanın ne olduğunu bilmiyorum. Ama araştırırım. Aldığım yeri hatırlıyorum. Belki gider oraya gösteririm, bunun ne olduğunu sorarım ve videonun altına mutlaka yazarım açıklama kısmına. Böyle bir ürün var. Yaprağı bununla yapayım istiyorum ama nasıl bir şey çıkacak inanın bilmiyorum. Sadece şimdi hem sizinle tasarlayacağız hem de yapıyor olacağız. Ürün çok enteresan. Şöyle göstereyim size, bakın. İstediğiniz şekle girebiliyor. Ay bu arada çok güzelmiş gerçekten. Oo. <laughs> Çekmecemde böyle bir ürün olduğunu hiç, yani gerçekten şu an şaşkınım. Çok güzel bir ürünmüş. İstediğiniz şekle girebiliyor. Birçok şey tasarlanabilir. Neyse dağılmayalım. Şu an böyle kafamda bir sürü şey canlandı yine. Ama bu çok güzel bir ürünmüş. Şöyle bir yaprak şekli keseceğim. Bu bütün böyle boru şeklinde örülmüş. Gerçekten bu nasıl bir örgü? Çok anlayamadım. Neyse bunu şimdi keseyim. Bir yaprak şekli vereyim. Şu tel ve iplerle de süslemeyi düşünüyorum. Şu ipimi de kullanacağım gene. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Çok düzgün olmasına gerek görmüyorum. Hatta çok düzgün olmaması tercihim şu anda. Daha kreatif görüneceğini düşünüyorum çünkü öyle. Şöyle bir yaprak şekli kesmeye çalıştım burada. Şimdi bu tellerle de yaprağın damarlarını yapayım. Hem şekil verebilirim hem düzgün durmasını sağlayabilirim. Deneyelim. Şöyle bir ip bu. Yaldızlı bir ip. Onu da buraya şimdi böyle. Hatta bu ip böyle kendisi açılıyordu, evet. Çok iyi bir fikir aklıma geldi. Şimdi onu yapıyorum. Şimdi bu tek tek ayrılan, görebiliyor musunuz? İpin parçalarını buradaki bu dantelimsi şeyin içerisinden geçireceğim. Bence güzel gözükecek. Deneyelim. Önce bu telle bu ipleri birbirine dolayayım. Bunu daha sonra yapacağımız sapa tekrar dolamayı düşünüyorum. İple teli dolamayı başardım. Şimdi burada ipin görebiliyorsunuz umarım kırçıllarının, koyu renk bir şeyin üzerine daha iyi görünebilir. Şöyle kırçıllarının olduğu şu ipin kırçıllarını bir iğne yardımıyla bu şeyden, bunun ismini bilmediğim için <laughs> söyleyemiyorum, yaprağın desenlerinin arasından geçireceğim. Biraz uzun bir uğraş olacak ama ben severim böyle küçük küçük uğraşları. Yapalım. Bakalım sonucu nasıl olacak. Evet, biraz uzun sürdü ama tamamlamayı başardım. Bence çok kreatif bir şey oldu. Bakın size nasıl gösterebilirim? Gene şöyle kahverenginin üstünde göstereyim. Umarım görülebiliyordur. Şimdi şu fazlalıkları da keseceğim. Yaprağımız bitmiş olacak. Bal kabaklarını yaparken yaprak yapmamayı düşünüyordum. Şu an ise en çok sevdiğim şey yaprak oldu. Enteresan değil mi? Gerçekten çok hoşuma gitti bunlar. Yani bu malzeme çok hoşuma gitti. Bu tasarım çok hoşuma gitti. Umarım siz de seversiniz. Size de bir ilham olur. Şöyle göstereyim.
Şimdi bir de daha önce kurumaya bıraktığımız, tutkalladığımız saplarımızı kontrol edelim. Bu da istediğim gibi olmuş. Şimdi şu bantları çıkarayım. Şimdi bu aşamada da şurasının böyle daha kahverengili görünmesini istiyorum. O yüzden de böyle Cadence'in bir eskitme boyası var. Eskitme kremi diye geçiyor. Bunu bir fırça yardımıyla buraya süreceğim. Hatta böyle sürüp siliyorlar. Özellikle beyaz bir zeminde, beyaz bir kağıtla ya da beyaz bir boyanın üzerine kullanıyorsanız önce sürüyorlar. Aralarda kalanlar koyu, sildiğiniz yerlerse kahverengi, açık kahverengi kalıyor. Ama bizimki zaten ürün kahverengiye yakın bir şey olduğu için, yani sarı kahverengi olduğu için çok silmeye ihtiyaç duyacağımı düşünmüyorum. Aralarını şöyle koyu olarak geçeyim, kontrast ve böyle daha ahşap dokusu versin diye. Şimdi onu yapalım. Bence bu da tamam. Şimdi bunun da kurumasını bekleyeceğiz. Sonra da bu güzel yaprağımızla birleştireceğiz. Bal kabaklarımın sap kısımları da kurudu. Hatta birazcık daha ben bunu böyle büktüm. Böyle daha burgulu gözükmesi için. Hala çok sert değil. Bükülebiliyor ama hani kağıt gibi de görünmüyor. Ben görüntüden memnunum. Yaprağımız da bitti. Şimdi bunu buraya bir şekilde yerleştirip sonra da bal kabağımıza takacağız. Bu yaprağı da taktım ve çok memnunum. Gerçekten bence güzel oldu. Şimdi bunu buraya yani bu turkuaz renkli olan bal kabağıma yerleştirmek istiyorum. Boyut olarak o hoşuma gitti. Biliyorsunuz YouTube kanallarının vazgeçilmezidir silikon tabancası. Yalnız ben silikon tabancasından çok hoşlanmıyorum. Eğer siz de profesyonel iş yapıyorsanız mutlaka daha sağlam tutturabileceğiniz çözümler üretin. Çünkü silikon tabancasıyla yapıştırdığımız her şey bir süre sonra ayrılıyor. Siz de mutlaka kullanıyorsunuzdur bu tür ürünler. Benim hoşuma gitmiyor. O yüzden elimden geldiğince bunu buraya sabitleyecek bir yol düşündüm. Şöyle bir şey yapıyorum. Böyle bir iğnem var benim. Bu iğneyle bunun görünmeyecek kısımlarından şöyle iki tane sanki bir düğmeymiş gibi delik açacağım. Bir tane şuradan açayım.
Bir de şuradan açayım. Şöyle olacak. Şimdi bu delikleri kullanarak iple buraya bunu tutturacağım ki daha sağlam olsun. Yine silikon tabancası kullanacağım. Fakat iple tutturarak kullanmayı düşünüyorum. Böyle uzun bir iğnem var. Bu uzun iğneme burada kaybolacağını düşündüğüm bir renkle 2 kat kullandım. 4 kat kullanıyorum ki daha sağlam olsun. Burası düşündüğüm yerin tersi. Şimdi bunu buradan geçireceğim önce ipliğimi. Burada da temiz bir bitiş için şöyle bir düğmem var. Bu düğmeyi de buraya ekleyeceğim. Yani biz sapımızı buraya takacağız. Şimdi önce bunu buradan bir geçireyim ipliği. Bu ipliğimi de buraya bağladım. Altta kalacağı için düğmenin çok önemsemiyorum. Sadece sağlam olması önemli şu aşamada. Bunu buradan umarım. Evet. Şimdi bunu geçirdim. Gelelim buraya. Burada da daha önce açtığım deliklerden aynı düğünme diker gibi bunu geçiriyorum. İşte şimdi silikon tabancası zamanı. Birazcık şöyle çekiyorum ve burayı silikonluyorum. Bir de silikon tabancasının şu saçaklarını hiç sevmiyorum ben. O yüzden kullanmaktan çok hoşlandığım bir şey değil. Hemen arkadan iğnemi çıkardım. Buradan bunu çekeceğim. Buraya iyice yapışmış olacak. Evet. Böyle bir görüntüsü oldu. İyi bence. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi silikon tabancaları bol bol her yere silikonunu bıraktı. Gerçekten silikon tabancası hiç sevmiyorum. Zamanında belki elimi çok yakmıştı. <laughs> O yüzden de olabilir. Alttaki sapımı şey yapmayayım, kıvırmayayım diye şöyle bir destek alıyorum buradan. Buraya da küçük düğmemi takacağım. Şimdi ipliğimi buradan kesersem biliyorsunuz iplik burada gözükür. Şöyle bir şey yapıyorum ben. Bunu buradan özellikle böyle dolgulu ürünlerde kolaylık oluyor. Bunu buradan birazcık ileriden herhangi bir yerden çıkarıyorum. İplik içeride kaldığı için de bunu böyle dibinden, hatta birazcık da şöyle çekerek kesiyorum.
Evet, bal kabağımız oldu. Şunlara gelelim. Bunların bu kadar uzun olmasına gerek yok. Şöyle kesebiliriz. Şöyle. Peki şöyle. Şu da yaprağımız. Bence çok sevimli oldular. Şimdi diğer üçünü de halledelim. Sonra finalde tekrar konuşalım. Bal kabaklarımız tamam. Şimdi size birazcık şöyle göstermek istiyorum. Tamamladım. Bu projede hiç yaprak yapmayı düşünmüyordum. Ama en sevdiğim şey yaprak oldu. Bence çok kreatif oldu. Çok beğendim. Bu malzemeyi birçok üründe kullanacağım. Orası kesin. Şöyle bitişlerini de göstereyim. Temiz bitişler. Bu böyle. En küçüğümüz bu. Sonra bu var. Gene arkası bu şekilde. Sonra turkuaz, en sevdiğim renk. Ve kocaman turuncu. Bunların yapım aşamasında neler ters gitti? Onlardan bahsedeyim. Siz yaparken onlara dikkat edebilirsiniz. Bir, daha küçük şişlerle daha sıkı örmeliymişim. Çünkü gördüğünüz gibi elyaflar içinden gözüküyor. Beni çok rahatsız etmiyor ama böyle bir ürünü eğer profesyonel olarak yapıp satmayı düşünüyorsanız kesinlikle bu şekildeki bir görüntü hoş olmayabilir. İkincisi, biraz benim bal kabaklarım böyle yassı oldular. Daha şiş olmalarını istiyorsanız ilk başta verdiğim ölçü vardı. Ördüğüm parçanın ölçüsü 1'e 3 demiştim. Sanırım 1'e 2 daha doğru olacak. Yani kısa kenarı çarpı 2 uzun kenarı olacak şekilde. O zaman biraz daha şiş olabilirler. Tasarım olarak da hiyerarşiden bahsetmiştik. Kontrasttan bahsetmiştik. Burada onları kullandık. Ben çalışmadan memnunum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu günlükte böyle bir şey hayal etmiştik. Hayal etmekten vazgeçmeyin lütfen. Çünkü biliyorsunuz, eğer hayal edebiliyorsanız gerçektir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.